Selamun Aleyküm. Bugün miladi on iki Nisan iki bin yirmi iki Salı, Hicri on bir Ramazan bin dört yüz kırk üç. Günün ayeti. İman edenler ve imanlarını zulümle karıştırmayanlar, işte güvenlik onlar içindir ve onlar hidayete ermişlerdir. Günün hadisi. Yanımda anıldığım halde bana salatü selam getirmeyen kişi cimrinin ta kendisidir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin sekiz yüz altmış bir A B D İç Savaşı Güney Carolina'da patlak verdi. Savaş sonunda toplam altı yüz yirmi bin kişi öldü. bin dokuz yüz altmış bir Sovyetler Birliği uzaya ilk insanı gönderdi. Vostok bir ile uzaya giden Yuri Gagarin uzayda yüz sekiz dakika kaldı. bin dokuz yüz doksan üç Türkiye internete bağlandı. on iki Nisan bin dokuz yüz doksan üç internetin Türkiye'deki başlangıç günü olarak bilinir. iki bin altı İşgalcilerin dört Ocak'ta beyin kanaması geçirdikten sonra kamuoyu giren sözde başbakanı terörist Ariel Sharon'un sürekli iş göremez olduğu resmen ilan edildi. Terörist Ariel Sharon iş göremez ilan edilen ilk başbakan olarak tarihe geçti. Ariel Sharon'un Amerikalı doktorlardan biri Sharon'a bir türlü teşhis koyamamaları üzerine bu olsa olsa Tanrı'nın bir cezasıdır demişti. iki bin yedi Irak Temsilciler Konseyi'nde patlama meydana geldi. Üçü milletvekili sekiz kişi hayatını kaybetti. iki bin on üç Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, vaaz ve hutbenin ardından Sela'da da vefat edenlerle ilgili duyurunun camilerde Kürtçe olarak yapılabileceğini açıkladı. iki bin on üç Dördüncü Yargı Paketi Meclis Genel Kurulu'ndaki tartışmalı oturumların ardından kabul edilerek yasalaştı. Pakete eklenen bir önergeyle örgüt adına işlenen suçlarda verilecek örgüt üyeliği cezası silahlı örgütlerle sınırlandırıldı. iki bin on beş Bangladeş'te Cemaat-i İslami Partisi'ni idamlarla sindirmek isteyen laik iktidar, Abdülkadir Molla'nın ardından partinin liderlerinden Muhammed Kamaruzzaman'ı da idam etti. Özür dilemesi karşılığında af vaat edilen Kamaruzzaman'ın son açıklaması, "Yalnız Allah'tan af dilerim, münafık bir zihniyetten af dilemem, Allah'ım şehadetimi kabul et" oldu.